İzlenimi verdi.
İnşallah programdan sonra bir odaya çıkarsak odanın öyle olmadığını göreceksiniz.
Öyle olmadığını görürüz.
Yani <laughs> resimlerle tabii şey
Ha, öyle diyorsun.
Çok masraf yaptınız mı Sayın Başbakan bu bina için?
aynı yansı.
Böyle biraz har vurup harman mı savurdu?
Hayır. Yani o konuda çok yine hassas davrandık. Bir defa biz bunu herhangi bir müteahhit firmaya vermedik. Taşeronlar vasıtasıyla yaptık. Ve bize e, buranın şu andaki e, metrekare olarak kapalı alanımız, kullanma olarak yaklaşık otuz beş otuz altı bin metrekarelik bir alan var. Bodrumlarıyla vesaire. E bize de şu andaki maliyeti ortalama otuz beş civarında.
Ucuz mu sayılır emsaline göre?
E bu tabii yani böyle bir bina için ucuz bir fiyat.
Ergun Babahan, Ekrem Dumanlı bu konuyla ilgili.
Bina ile ilgili.
Yani varsa söyleyeceğiniz, yoksa geçebiliriz.
E tabii biz burada Taha Bey
Bina ile ilgili kafidir diye düşünüyorum.
Nasıl?
tespitlerini yapmış zaten.
Nasıl?
Efendim?
Bina kafidir diye düşünüyorum.
Yani o mimari noktadaki tespitlerin aslında üçü de var burada.
Evet.
Bir defa şunu özellikle ben mimarlardan rica ettim. Ankara Selçuklu medeniyetinin aslında yansımalarının olduğu bir ilimiz.
Öyle. Osmanlı'dan ziyade Selçuklu'dur Ankara, evet.
Evet. Biz buna ayrıca Osmanlı'dan da bazı e, mimari üsluba katkılarda bulunduk.
Evet.
Bunun dışında tabii bir de Cumhuriyet'in bütün o dönemiyle ilgili gelişmeleri de buraya katarak bir sentez burada meydana getirdik. Zaten şurada da arkada dört tane e, tablo var ki bu tablolarla da onları görüyoruz. Çıkarken onları da göreceğiz.
O Selçuklu yıldızları tabii enteresan yani. Yahudi yıldızlarını çok andırıyor şey olarak yani.
Önce öyle spekülasyonlar da yapıldı.
Biliyorsun Yahudi çok farklı. O bir defa altı köşeli, bu sekizdir.
Ayrıca e, Selçuklu mimarisinde, diğer Türk İslam mimarisinde altı köşeli yıldız da var.
Var var.
O da var.
Yahudiliğin itikadi sembolü olmakla beraber evrensel bir şey.
Evrensel sembol.
Zaten bir de ayrıca
Pagan, pagan dönemden ayrı.
Ta pagan doğru. Onun için bütün kültürlerde var yani.
Pagan dönemi. Evet. Bütün kültürlerde var.
Evet.
yani Mührü Musa diye de geçer biliyorsunuz. Mührü Süleyman diye geçer yani bu tür şeyleri.
Evet, evet. Evet.
Peki, çok teşekkürler.
Evet.
Yine e, tekrar hayırlı olsun ve bizi bu binada ağırladığınız için tekrar teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Başlangıcı bizimle yapmış oldunuz. Şimdi terörle başlayalım isterseniz. Çünkü gündemin en yakıcı, en sıcak konusu terör. Ee, değerli konuklarımızın mutlaka soruları olacak ama ben şunu çok merak ediyorum. Ee, C N N Türk'te Seçim Kahvesi diye bir program için Anadolu'nun değişik yerlerine gittiğimizde bazı vatandaşların şu anlayışta olduklarını gördüm. Diyorlar ki Genelkurmay Başkanı, Türk Silahlı Kuvvetleri, ordumuz Kuzey Irak'a girmek istiyor, hükümet buna engel oluyor. Şunu bir anlatır mısınız? Gerçekten böyle mi? Gerçekten ordumuz oraya girmek istiyor da siz buna izin vermiyor musunuz? Söyler misiniz bunu? Böylece girmiş olalım konuya da.
Değerli arkadaşlar, tabii ben bu süreçte sizin yaptığınız bazı programları da kısmen izleme fırsatı buldum. Bir defa Bizim şu anda genelkurmayımızla, bunun yanında güvenlik güçlerimizle zaman zaman yapmış olduğumuz istişarelerde, müzakerelerde teröre yönelik olarak ve hükümet olarak kalkıp da böyle bir engel koymamız düşünülemez. Biz bu noktada atılması gereken adımlar neyse bu adımları bugüne kadar nasıl attıysak bundan sonra da atarız. Bu konuda kararlıyız bir defa. Kaldı ki Terörle Mücadele Yüksek Kurulu'nda değerli Başbakan Yardımcım Abdullah Bey kendilerine zaman zaman bunu söylediği gibi ben de bir toplantıda söyledim. Yani bizim yapabileceğimiz ne varsa herhangi bir eksik, şu bu vesaire, yani araç, gereç bilmem ne aklınıza ne gelirse bu konularda biz her zaman hazırız.
Yazılı talepte bulunun dediniz mi Genelkurmay Başkanlığı?
Bu konularla ilgili böyle bir şey olmaz zaten. Bunu aramızda konuştuğumuzda şey yapıyoruz.
Ama Dışişleri Bakanı o konuda e, yazılı bir emir verdi.
Ayrı bir konu. O taleplerle, bu tür taleplerle ilgili değil. Yani az benim söylediğim bu araçtı, gereçti, mühim.
Terörle mücadelede genel olarak.
Evet, onlar. Ve bunun dışındaki şeylerle ilgili de bir defa yani işin diplomasi boyutunda da şu anda bizim sınır komşumuzla olan bu süreçte de öyle zannediyorum ki yani şu son on yılları bir masaya yatırırsak komşumuz Irak'ta bu kadar yoğun diplomasinin olduğu bir dönem yaşanmamıştır. Yoğun bir diplomasi içerisindeyiz. Sürekli görüşüyoruz. Ve şu anda koalisyon güçleri ve koalisyon güçlerinin şu anda önünü çeken Amerika olmak üzere onlarla yoğun temaslarımız var. Ama bu tabii bu temaslar noktasında arzu edilen neticeye ulaşıldı mı henüz denilirse tabii ki arzu edilen neticeye ulaşmış değiliz. Ama bu diplomati, diplomasi devam ediyor. E diğer yanda ise şu anda Genelkurmayımız, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz elinden gelen bütün imkanlarla oradaki çalışmalarını sürdürüyor. Bizden gelecek onlara yönelik olarak herhangi bir engel, bir takoz koyma, böyle bir şey kesinlikle olamaz. Mümkün değil. Yani dışarıdan maalesef hükümetimizle ordumuz arasına bazıları bir fesat, fitne sokmanın gayreti içerisinde. Halbuki böyle bir zamanda, böyle bir dönemde böyle bir gayretin içerisine girmek yanlış. Yani muhalefetin başka tabii yaptığı veya yapacağı iş yok. Sürekli olarak bu konuşuluyor. Ben Sayın Özkök'le de daha önce konuşmuştum. Örneğin bir, bir Mart tezkeresi olayı. Ki benim o zaman bir genel başkan olarak düşüncelerim, kanaatim çok açık, net, belliydi. Ve bu konuda da gereken gayreti, çalışmayı yaptım.
Partimin içerisinden belli bir muhalefet olduğu gibi ana muhalefet zaten tamamıyla o işe muhalifti. Yeter sayı alınamadığı için biliyorsunuz o zaman bir Mart tezkeresi geçmedi. Şimdi bakıyorsunuz ana muhalefet sürekli işte Irak'a sınır ötesi operasyon yapılmalıdır, şöyledir, böyledir bunu söylüyor. Veya diğerleri aynı şekilde söylüyor ve hükümet şu anda ön kesiyor gibi ifadeler. Biz